Merhaba arkadaşlar, Berke Gamers'a hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle Champ Man on beşin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar, diğer geçen bölümde transfer yapamamıştık o bölümde. Bakalım bu bölümde transfer yapabilecek miyiz? Arkadaşlar ben şeye bakmak istiyorum. Kayıta gönderdik. Plata. Yok. Binzia. Lacazette arkadaşlar çok pahalı. Laka bakalım. Neyse. Arkadaşlar biz bir kayıt type diyerek F P'den kiralayıp mı ya? Full transfer. Ya full lazım. üç. Oyunun sesi çok açık yine. Ben biraz kısmak istiyorum. Kayıt. Ee, başka Kazım yok. Arkadaşlar Kayseri Spor'da Bobo. Bobo yetmiş bir dört milyon. Bir ses var. bir buçuk milyon, iki milyon. Neyse arkadaşlar biz maçımıza gidelim. Hemen oynayalım buraya. Niye bu kadar ses açık ya? İndir şunu. Hemen maçımızı yapalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir oyun sergileyeceğiz. Geçen bölüm bir galibiyet bir mağlubiyet aldık. Bakalım bu bölümde ne yapacağız? Hayır atma ne olur. Aferin adamsın Makis. Maçı yenmek istiyorum arkadaşlar. Hadi hayata bare. Monaco lider şu an yedi puanla biz biz neredeyiz? dört puanımız var arkadaşlar. Bunu yazarak yedi puan olacağız. Bu inşallah bu maçı alırız arkadaşlar. Çünkü gelecek maç Monaco ile arkadaşlar. Çok zor olacak. İnşallah bu maçı alırız. Ninkov hadi. Arkadaşlar ya bu takımla şampiyon olamam da en az bir Avrupa Ligi'ne gitmek istiyorum ya. Hadi Ben Yedder. Adamsın Ben Yedder ya. Ya oğlum seni var ya. Sen milyonluk adamsın ya.
Didot. Onu da atsaydın iyi olacaktı. Jakobsen. Matis. Hadi. Oh iyi. Abi Ben Yedder. İşte bu ya. Adamsın ya. Arkadaşlar bu sene gol kralı da bizden çıkabilir. Ben Yedder olabilir bu sene. Gol kralımız. Hadi Ninkov. Sen de atsaydın güzel olacak. Yatabare. iki bir oldu arkadaşlar. iki bir tehlikeli bir skor. Hemen ikinci yarıya devam edelim. Ninkov. Hadi Didot. Toulouse altıncı sırada altı puanla. Cardi vuruyor. Dışarı. yetmişinci dakikada nadir oyun alacağım arkadaşlar. Hatta şimdiden alayım mı? yetmiş olsun. Ha şimdi al. Taktiğe gir. Hemen hemen. Arkadaşlar Nadir de iyi oynuyor. Nadir en azından gelince bir takım hareketleniyor. O yüzden Nadir ikinci yarıda alıyorum. Kayıt gelirse zaten ilk on birde olacak arkadaşlar, o kesin. Kayıt gelirse ilk on birde olacak. Çok güzel bir takım kuracağım arkadaşlar. İnşallah Roman e, bana göre sağda göre nasıl diyeyim işte. Bu bölüm yani nasıl? Şu an kameraya beyaz bir şey çıkacak. Burada Roman, burada kayıt, forvet. Öyle işte arkadaşlar. Hadi Didot. İşte bu Didot. Ve üç bir aldık arkadaşlar. Çok güzel bir skor oldu. Maç oldu da. İnşallah kayıt transferi de açıklanır arkadaşlar. Şimdi kayıtla da güzel bir takım kurarız. İşlem sürüyor diyor. Ve kabul ettiler arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bomba oldu. elli beş mi, elli milyon euro veriyorum. İnşallah kayıt transferini de tamamlarız arkadaşlar. Çok istiyorum kayıtı. Hadi.
Arkadaşlar biz gönderdik ama gelmedi. Neyse biz ilerleyelim. Beşinci ile üçüncü arkadaşlar. Büyük ihtimal yenileceğiz gibi geliyor bana ama hayırlısı neyse olsun arkadaşlar ve maçımız başladı. Hadi Roman. Hadi Ben Yedder. Hadi oğullarım yenersiniz. Kona ne? Kona Priyanka mı ne? Rocky Kona Priyanka. Roman. Roman. Roman havası çal oyna işte. Ben Yedder. Püp. Sen sana milyon dolarlık adam dedik ya. Ne yapayım tabii kaleci, kalecimiz kim dedim? Ben kaleciyi çok merak ediyorum. Bizim kaleci kim? Boucher. Moutinho. Yenildik arkadaşlar. Yüzde yüz yenildik. Bir an biz, bizim takım Monaco'ya karşı üç iki alacak. İmkan yok. Ya kaleci gerizekalı mısın ya? Ya gerizekalı mısın ya? Ya bu kadar aptal bir kaleci yok ya. Yok arkadaşlar ben kaleci de alacağım. Bunu alayım direkt kaleci alacağım. Kayıt alalım. Hemen bir kaleci alacağım. Ben böyle gerizekalı kaleci görmedim ya. Daha ilk yarı üç sıfır ya. Hı, bir de sarı kart dedik. Bıyık sarı kart yedi. Kesin bizim kaleciye para verdiler ha. Şike yapıyor, şike yapıyor. Beşinci, yedinci olduk ya. Heh, bu da gol. Ha, atamadım. Bari bir gol atın ya. Şeref gol atın ya. Hadi Ben Yedder ya. Sen milyon dolarlık adamdın ya. Arkadaşlar burada unutmadan ben duraklatayım. Nadir oynayalım.
Hadi. Ninkov. Püp. Senin atacağım tuvalet. Hadi Nadir be. Nadir hadi bir gol at. Allah'ını bir gol at ya. Roman, Nadir, Çiftçi, Subasic. Ben Yedder. Arkadaşlar bu tek oyunu ben oynasam var ya. Normal böyle şu şey A B C bir Real gibi olsa ben bu takımı şampiyon yaparım ya. Bitti arkadaşlar artık ya. Subasic ve maç bitti arkadaşlar. üç sıfır yenildik. Kötü oldu ve gelecek bölüm Saint Etienne ve Rennes maçı var arkadaşlar. Hemen ileriye gidelim ve Kuyt'ın durumunu öğrenelim. Gelip gelmeyeceğini. Arkadaşlar o da gelmezse yandık. Ve Dirk Kuyt takımımızda. Şu tarafta oynar mısın? Yok oynamazsın. Tam kızma. Tamam. Ninkov. Ninkov muydu? Diot. Yok. Arkadaşlar hakikat biz oraya kimi alacağız? Sağ. Oynayabilir misin? Trejo. Yok Ninkov. Roman sen şuraya geç ya. Neyse bu böyle olacak. Doumbia. Tongo Doumbia. Son pası. Şunu şöyle al. Kalecimizin overall'ı kaç? yetmiş iki ama berbat. Bir tane hemen ucuz defans alalım arkadaşlar serbest oyunculardan. Bölümümüzü de noktalayalım. Hadi kale ilk defans alalım ya. Albert Riera. Joseph Yobo bir milyona gelir misin? Gel seni almam. yetmişli falan olsun, altmış dokuzlu falan olsun. altmış sekiz Pablo. Hiçbir şeyin yok ama. Sen nasıl altmış sekizsin? Yobo kaçtı ya? Riera Yobo. Ama Yobo da yaşlı be. Neyse arkadaşlar olmadı. Hakan Arıkan altmış altı ama bu iyi ya. Arkadaşlar bir takıma gireceğim. Takımın adı neydi ya? Bir dakika arkadaşlar.
Eskişehirspor'dan bir milyona kim varsa alıyorum arkadaşlar. Serdar Soa. Soa. Özgür Çek var. Neyse şu videoya bakacağım. Hemen şunu istatistiklerimizi göstereyim, sonra videoya koyayım. üç galibiyet, dört mağlubiyet, sıfır beraberlik. Attığım gol on bir, yediğim gol on üç arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videosuz kalmayın.